Gençler, Silivrikapı buz pistine geldik bugün. Kimle geldik?
Yuhuu.
Tabii ki de Ceren'in ısrarlarıyla buraya geldik. İstanbul'da böyle bir yer var. Size bunu göstermeye geldik. Bir yer.
Ve ikimiz de yapmayı bilmiyoruz. Sadece
Videonun devamı baya komik olacak büyük ihtimalle.
düşüp yuvarlanmak için geldim.
Ücretsiz kendi otoparkı var. Ücretsiz otopark tabii güzel bir şey, seviyoruz. Yarın bizi burada keserler. Burası Topkapı ulan.
Aynen lan. Hayır.
Borcu girişi gel. Ben değil miyim?
Hayır gel.
Neyse hadi bugünlük misafirden gireyim Ceren. Senin anahtarın. Seni şimdi almazlar buraya o yüzden. Ben girerdim.
Seyirci girişi gibi abi.
Şura bence bak, şurada bir kapı daha var.
Diyor. Biz seyirci de değiliz aslında. Nereden gireceğimi bilemedim.
Biz kursiyer gibi bir şey miyiz? Neyiz? Buradan gideceğiz herhalde.
Abi biz işte bakacağız içeride ne var.
Evet.
Biraz kayalım.
Abi bakıp çıkacağız mı? Yok, burada değil bence.
Deneyelim.
Merhabalar, biz serbest seans için gelmiştik ama kayıt olmamız gerekiyor mu? Gençler form dolduruyoruz.
Birazdan Cihan Bayraktar'ın komik görüntülerini sizinle yayınlayacağız. Bu yazı nedir ya? Bu yazının rezilliği nedir?
İki öğrenci yirmi dört liraymış paten dahil. Aynen, kişi başı on iki liraya geliyor. Merdivenlerden iniyorsunuz.
Çocuklarla kayma şevki.
Sol yapıyorsunuz. Bir daha sol yapıyorsunuz.
En aşağı iniyoruz işte ya.
Oo gençler. Aynen. Kampalar. Biz serbest seans için gelmiştik ama e, patenleri buradan mı alıyoruz?
otuz yedi.
Kask takmak zorunlu mu? Hep zorunlu değil mi bunlar?
Kas sadece kaslar.
Sadece kask zorunlu. Okey. Gençler dizlik, dirseklik kask var burada. Kask takmak zorunluymuş. Hocam bir şey daha soracağım ya. Bu dolapların anahtarları var mı eşya koyduğunuz?
Anahtarlar yok efendim onların. Ayakkabılarınızı şu mavi dolaplara koyuyoruz karşıda.
Okey.
Diğer montunuzu falan beyaz dolaplara, emanetiniz varsa buraya alın. Telefon, cüzdan, ufak çanta olabilir.
Tamam.
Tamam.
Giriş buradan.
Giriş oradan biraz daha acele edersem şu anda seyahat, seans başladı.
Tamam tamam. Giriş yazıyor. Dev gibi giriş yazıyor ve nereden giriyorum diyor. Komik. Gençler içerisi bayağı soğuk ama ben kazak giydim üstüme. Altımda da pantolon var. O yüzden pek üşümüyorum. Evet, ilk adım. Tamam, şu an hatırladım. Ceren, biz de eski buz patencilerdeniz yani. Sen beni o zamanlar... O, shit. O <laughs> zamanlar tanımıyordun. Bayağı zor ya. Ayaklarım şu an nasıl ağrıyor biliyor musunuz? Dengede durmak için böyle ayağının köşesine, ayağının baş parmağının orayı, tabanını falan böyle hareket ettirirsin ya. O yüzden bayağı ağrıdı. Oğlum ben... Çok zor bir şey ya. Bunda dik durmak mı önemli acaba? Aa evet. Bak bak bak. Nasıl çok iyiyim ya. Oo. Lan şu kız kadar kaysam yeterdi. Evet, Ceren düşüyor, düşmedi. Hella.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Gençler ben düşmedim, o benim figüranımdı. Figüran düştü. Bir daha çekeceğiz, o yüzden o sahneyi iyi izleyin. Hop. Bura çok kayıyor ya. Buz pis.
Bura çok kayıyor, evet.
Buz pistine gelip bura çok kayıyor demek de çok komik değil mi?
<laughs> Çok kayıyor bura, o yüzden düşüyoruz.
Gençler bu hareketler sizin için.
Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Tak etti canıma yalnız her gece, içiyoruz yine bu gece.
Gençler topuklu, Allah kafayı oldu. Topuklu ayakkabıyla yürüyemeyen kızlara benzemiyor muyum ya?
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. I'm sick of this life.
Gençler çıkıyoruz. Salya sümük içinde kaldık. Buraya peçetesiz girmeyin abi. Gençler şimdi çıktık. Protokol girişinden gir. Protokol mü? Evet, protokol girişinden giriyorsunuz. Ee, on ikişer lira verdik. Yaklaşık bir saat miydi? Bir saatten biraz az. kırk dakika, kırk beş dakika. Yok, kırk beş elli dakika oldu.
beş dakika herhalde oluyor.
Aynen kırk beş dakikaymış. kırk beş dakika boyunca kaydık.
İşte girdik kaldık.
Yani Ceren kaydı diyelim, ben pek kaymadım. Ee, yani tatlı minik, hani böyle değişik bir etkinlikti.
Genellikle Cihan yerlerde falan takıldım.
Ayaklarım vardı. Çok burnum aktı bir de. O yüzden evet çok ya, bir de böyle soğuk olduğunu fark etmiyorsun.
Çok soğuktu içerisi. Şu an bile üşümüş hissediyorum yani.
Hareket ettikten sonra burnun akmaya başlıyor falan.
Aynen şu.
Yani böyle bir etkinlik yapılabilir.
Eğlenceli bence.
Yani tabii evet. üç dört ayda bir gelin. Yani değişiklik olur. Silivrikapı buz pisti.
Buz pateni.
Evet. Ama gelmeden önce arayıp serbest gezme mi neydi? <laughs> Serbest.
Ee, serbest seans var mı diye soruyoruz.
Ha, serbest seans diye sormaz gerekiyor. Çünkü burada bunun kursları da veriliyormuş. Böyle bir yer. Bizim hoşumuza gitti gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu İstanbul serisi altında böyle değişik yerler gezecek, görülecek, yemek yenecek, etkinlik yapılacak yerleri size anlatacağım. Ee, beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz yoruma yazın beğenmedik kardeş diye. Abone olmayı da unutmayın. Bu kadar. Böyle yakıştı mı ya? Kaskımızı takalım. Bunu da kafadan geçirmek lazım ya.